Değerli izleyiciler, bugün belki de en zor konulardan birini konuşacağız. Bir kadın eşini aldatıyor mu yoksa sadece kafanızda mı kuruyorsunuz? İşte bu sorunun cevabı hayatınızı ve evliliğinizi kökten değiştirebilir. Araştırmalar gösteriyor ki kadınların büyük bir kısmı aldatma girişimlerinde erkeklerden çok daha dikkatli davranıyor. Bu da gerçeği fark etmeyi zorlaştırıyor. Ama bazı ipuçları var ki gözden kaçırmanız neredeyse imkansız. Bugün sizlere kadınların eşini aldattığına dair 10 kritik ipucunu anlatacağım. Dikkat edin, her biri tek başına kesin kanıt olmayabilir. Ama yan yana geldiğinde resmin bütünü değişebilir. Ve en önemlisi, bu ipuçlarını öğrenmeden önce eşinizin size hangi sinyalleri veriyor olabileceğini hiç düşündünüz mü? Şimdi gelin birlikte bu 10 maddeye tek tek bakalım. Ama özellikle 3. maddeye geldiğimizde çok şaşıracağınızı şimdiden söyleyebilirim. Birinci işaret, ev dışında geçirilen sürenin ani bir şekilde artışı. Bir kadın evlilik hayatında alışkanlıklarına sadık kalır. Eğer yıllardır evde vakit geçiriyor, rutin işlerini yapıyor ve yalnızca zorunlu durumlarda dışarı çıkıyorsa birdenbire artan dışarıda kalma süresi büyük bir işarettir. Diyelim ki eşiniz eskiden haftada bir gün arkadaşlarıyla kahve içerken şimdi neredeyse her gün dışarıda. Üstelik toplantı var, arkadaşımın yardıma ihtiyacı olduğu gibi belirsiz bahaneler öne sürüyor. Bir arkadaşım anlatmıştı. Eşim evde hiç vakit geçirmez oldu. Önce iş yoğunluğu sandım. Sonra fark ettim ki aslında iş çıkışında başka bir hayat kurmuş diye söylemişti bana. Siz olsanız böyle bir durumda acaba gerçekten yoğun mu yoksa benden uzaklaşmak için mi bu bahaneleri uyduruyor diye sormaz mısınız? Ama unutmayın, bu yalnızca bir başlangıç. Asıl derin ipuçları birazdan gelecek. İkinci işaret, ev işlerinin ve sorumlulukların ihmal edilmesi. Evin yükünü genellikle kadınlar sırtlar. Yemek, çocukların bakımı, ev düzeni. Bunları yıllarca istikrarla yapan bir kadının aniden bu sorumlulukları aksatmaya başlaması dikkate değer bir değişimdir. Mesela çocuğunuzun doğum günü önceden haftalarca hazırlanırken şimdi unutuluyor. Sofrada eksikler çıkıyor. Evdeki küçük aksaklıklar büyüyor. Bu durum yalnızca yorgunluktan mı yoksa zihninin başka bir yerde olmasından mı kaynaklanıyor?
Bir arkadaşım bana şöyle demişti. Eşim artık çocukların ödevleriyle ilgilenmez oldu. Hep telefonu elinde, hep dalgın. Önce depresyon sandım ama sonrasında gerçeği öğrendim. Peki sizce gerçekten değer verdiği ailesini aksatmaya başlayan bir kadın aynı anda başka birine yoğunlaşıyor olabilir mi? Ama dikkat edin, çünkü üçüncü madde tam da burada ipuçlarını daha belirgin hale getiriyor. Üçüncü işaret, dış görünümde dikkat çekici değişiklikler. Bu durum benim eşimde de vardı maalesef. 22 yıllık evliydik. 20 yıl boyunca, hatta 21,5 yıl boyunca yapmadıkları bakımı, giyim tarzını, makyaj süresini saatlere yaymaya başlamıştı. Halbuki sadece 3-5 ayda bu gözüküyordu. Öncesinde böyle yaptığı, bu kadar derecede kendi düşkün olduğu, bir saatlerce makyaj yaptığını hiç görmemiştim. Neyse, konumuza dönelim. Bir kadın durup dururken tarzını değiştiriyorsa bunu sorgulamak gerekir. Yeni kıyafetler, ani bir saç değişimini, alışılmadık makyaj, bunlar sadece kendini iyi hissetmek için olabilir mi? Elbette. Ama aynı zamanda başka biri için güzel görünme çabası da olabilir. Hikaye. Bir danış arkadaşım eşi hakkında yine iş yerinde bana şöyle demişti. 15 yıllık evliliğimizde eşim hiç topuklu giymedi. Sonra birdenbire her gün özenle makyaj yapmaya başladı. Nedenini sorduğumda kendim için dedi. Ama kısa süre sonra öğrendim ki başka bir adam içinmiş. Benim eşime de ben sormuştum. Karıcığım demiştim. Bu kadar süredir yani bu kadar giyimine dikkat etmiyordun. 1 saat, 1,5 saat erken kalkıp makyaj yapmaya çaba sarf etmiyordun. Neden böyle yapıyorsun demiştim. Yani 21,5 yıldır bunu yapmadığında son 5 aldığı niye bunu yapıyorsun demiştim. Bana demişti ki bütün kadınlar aynı şeyi yapıyor. Ben farklı bir şey yapmıyorum. İyi tamam demiştim ben de o zaman. Kendinize şu soruyu sorun. Sizce bu değişimler yalnızca tesadüf olabilir mi? Ve bu değişimle birlikte gelen bir diğer işaret var ki o da dördüncü maddede saklı. Dördüncü işaret sizinle ilgilenme düzeyinde olan değişim. Eskiden sizi sürekli arayan, neredesin, ne yapıyorsun diye merak eden eşiniz artık umursamaz hale mi geldi? Yoksa tam tersi aniden fazla sevgi gösteren birine mi dönüştü?
Bu 2-3 davranışta şüpheli olabilir. Çünkü birincisinde ilgi kaybolur, ikincisinde ise vicdan azabı bastırılmaya çalışılır. Bir örnek daha vereyim. Bir arkadaşım yine iş çevremden bana söylemişti. Eşim eskiden benimle kavga eder, sonra barışırdık. Ama son aylarda sürekli bana küçük hediyeler alıyor. Hiç kavga etmiyor. Başta mutlu olmuştum ama sonra fark ettim. Bu aslında vicdanını susturmak içinmiş. Benim eşim de bana böyle yapmaya başlamıştı. Son zamanlarda hediyeler, ayakkabılar, tişörtler bu şekilde bana almıştı. Halbuki bunları öncesinde yapmıyordu. Peki siz bir kadının sevgisini kayıtsız şartsız gösterdiğinde bunun her zaman masum olduğunu mu düşünüyorsunuz? Ama daha da şaşırtıcı olanı 5. maddeye geçtiğimizde hepsini anlayacaksınız. 5. işaret. Özel günlerin unutulması veya önem verilmemesi. Evlilik yıl dönümünüz, çocuğunuzun doğum günü, hatta benim doğum günüm. Bunlar eşinizin her zaman önemsediği tarihlerdi. Ama artık unutuluyor, erteleniyor, basit bahanelerle geçiştiriliyor. Halbuki gidip bir top kek alıp üstüne bir tane mum koyup bile eşinizin doğum gününü çok rahat bir şekilde kutlayabilirsiniz. Maddiyat mı sebep? İşte maddiyata da bir çözüm var. Bir hikaye daha anlatmak istiyorum. Yıllarca evlilik yıl dönümünü kutlayan bir kadın birden bu sene kutlamayalım ne gerek var diyorsa burada bir şeyler değişmiştir. Çünkü kadınlar için bu tür özel günler genellikle çok ama çok önemlidir. Şimdi durun ve kendinize sorun. Gerçekten unuttu mu yoksa aklı başka yerde mi? Ama işin daha karışık tarafı bazen tam tersi de olabilir. Yani kadın bugünlerde aşırı ilgi göstererek aslında kendi vicdan azabını bastırmaya çalışabilir. Ve işte sizi en çok düşündürecek nokta. 6. maddede bu çelişkili davranışların sırrını öğreneceksiniz. 6. işaret. Abartılı sevgi gösterileri veya tam tersine ilgisizlik. Aldatan bazı kadınlar eşlerine karşı suçluluk hissiyle aşırı derecede sevgi gösterirler. Bu bende de vardı. Yerel yerel dalgalanmalar, bir gün aşırı uç sevgiler, hiç görmediğim sevgiler, bazen de tam tersi aşırı derecede ilgisizlik. Hediyeler, romantik sözler, alışılmadık derecede ilgi. En önemlisi de bana göre bu. Dışarıdan bakıldığında ne güzel bir evlilik gibi görünür. Ama unutmayın, bu çoğu zaman bir vicdanın oyunudur.
Bir başka hikaye de anlatmak istiyorum. Yine bu da iş çevremde geçen bir şey. Bir arkadaşım bana anlatmıştı. Eşim bana sürekli sürpriz yapmaya başladı. İlk kez evlilikte böyle bir şey oluyordu. 15 yıldır evliyim diyordu. Meğer bana ihanet ettiği için vicdanını susturmak istiyormuş. Tabii bunu da sonradan öğrenmişti arkadaşım. Tabii ki bunun tersi de mümkündür. Yani kadının tamamen soğuması, ilgisizleşmesi iki uçta aynı soruyu doğurur. Acaba arada üçüncü bir kişi, bir başkası mı var? Ve işte sıradaki madde. Bu sorunun cevabını da netleştirebiliyoruz. Yedinci işaret, sosyal medyada gizli hesaplar ve yoğun kullanım. Telefon ve sosyal medya aldatmanın yeni adresidir. Modern aldatma. Eğer eşiniz saatlerce telefonda vakit geçiriyor, birden çok hesap açıyor ya da sürekli gizli modda geziyorsa bu güçlü bir işarettir. Ben burada hata yaptığımı itiraf edebilirim. Ben eşime aşırı derecede güveniyordum. Çok aşırı güveniyordum. Hatta en güvendiğim insan bile diyebilirdim ki rahatlıkla bunu söyleyebilirim. İşte burada hata yaptım. Bir kadın arkadaşım itiraf etmişti. Birden fazla Instagram hesabım vardı. Eşim sadece birini biliyordu. Diğerini ise sevgilimle konuşmak için açmıştım diye bana söylemişti. Peki siz hiç düşündünüz mü? Neden bazı insanlar birden fazla hesaba ihtiyaç duyar? Ama iş burada bitmiyor tabii ki. Çünkü sosyal medya aldatmanın yalnızca aracı. Asıl önemli ipucu 8. maddede. Telefonla ilgili davranışlarda gizli. Ve 8. işaret. Telefonla ilgili şüpheli davranışlar. Bunların çoğunu, %90'ını ben kendi eşimde de gördüm. Telefonunuza şifre koymak normaldir. Ama eşinizin birdenbire telefonunu asla yanından ayırmaması, gece uyurken bile yanında tutması, aramalarda hemen uzaklaşıp kısık sesle konuşması, işte bunlar dikkat çekici. Bunların hepsi bende de vardı. Artı telefona kaydedilirken rehbere ismim de kocacımın başına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kocacım diye kaydedilmişti. Bunu eşime sorduğumda sonradan bu ne ki demiştim. Bu şifreymiş. Dolabının, fabrikada çalıştığı dolabın eşyalarını koyduğu dolabın şifresi olduğunu bana söyledi. Böyle bir şifreyi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ardışık tek sayılar, rakamlar. Bunu şifre olarak kocanın başına telefon rehberine kaydetmeye gerek var mı? Ki neden? Çünkü unutulacak bir rakam değil bu yani. İlk 7 harf 8 harf yani rakam.
Bir arkadaşım şöyle demişti. Eskiden eşim telefonu salonda bırakırdı. Şimdi tuvalette bile yanına götürüyor. Kendinize şunu sorun. Normal bir eş eşinden neyi gizleme ihtiyacı duyar? Ve bu noktadan sonra artık iş yalnızca iletişimde değil, hayatın genel planlarında da değişmeye başlar. İşte 9. madde. Tam olarak da bunu size açıklıyor. 9. işaret. Geleceğe dair planlardan kaçınma. Bir kadın aldatmaya başladıysa çoğu zaman evliliğin geleceğini de sorgulamaya başlar. Yeni bir çocuk fikrine soğuk yaklaşır ve bundan korkar. Tatil planları yapmaz. Gelecek yıllara dair konuşmalardan kaçınır. Bir örnek mi? İşte size bir örnek. Eşimle yıllardır yaz tatiline gitmiştik. Uzun zamandır plan yapmıyorduk ama Abant'tan tutun kendi planları arkadaşlarına yapılmıştı. Peki siz geleceği birlikte kurmak istemeyen bir kadının aslında kiminle hayal kurduğunu hiç merak ettiniz mi? Ama işte en ağır ipucu 10. maddede ortaya çıkıyor ve son 10. işaret. Psikolojik ve fiziksel belirtiler. Aldatan kadın vicdan azabını bastırmakta zorlanabilir. Baş ağrıları, mide problemleri, uykusuzluk, dalgınlık. Bunların hepsi benim eşimde vardı. Kutu ilaçlı uykusuzluk hapları dolu evde. Her yerden, her çekmeceden çıkıyordu. Ve mide ilaçları aşırı derecede her yerde dolu. Bunlar aslında psikolojik yansımaların, vicdan azabının dışa vurumudur. Bir danışmanım, bir danışanım, arkadaşım, danışıyoruz birbirimize tabii iş yerinde bazı şeyleri. Bana şöyle demişti. Eşim sürekli yorgun, sürekli hasta gibiydi. Sonra anladım ki asıl yorgunluğu benden gizlediği hayattandı. Bu noktada sormalısınız. Gerçekten hastalık mı yoksa içsel bir çatışmanın işareti mi? Evet değerli izleyiciler, bugün sizlere kadınların eşini aldattığına dair 10 en önemli ipucunu bilimsel araştırmalardan ve kendi yaşadıklarımla anlattım. Unutmayın, tecrübe kadar değerli bir şey hayatta yoktur. Bu ipuçları tek başına kesin kanıt asla değildir. Ama bir araya geldiklerinde resmi %99 daha net hale getirdiğini size rahatlıkla söyleyebilirim. Buradan çıkaracağımız en büyük ders ise şudur. Şüphelerinizi büyütmek yerine eşinizle açık ve dürüstçe bir iletişim kurun. Gerekirse bir uzman desteği alın. Benim hatam burada kaynaklandı. Ben eşime sınırsız, limitsiz güvendiğim için bunu yapmadım. Peki siz ne düşünüyorsunuz?